Evet sevgili seyirciler, bugün ünlü bisiklet sürücü Hüseyin Şeker'in yanındayız. Hüseyin Şeker burada <laughs> sakız çiğniyor. Evet, bu başarını nasıl elde ettin?
Yani çok çalışma sonucuyla ve profesyonel bisiklet sürücülüğüyle.
Şimdi bize şuradan el bırakma hareketini yapabilir misin? El bırakma hareketini yapabilir misin bize?
Tabii ki de.
Evet, şu an bisikleti dışarıya götürüyor. Hepimiz onun el bırakma hareketini izleyeceğiz. Hüseyin Şeker, şuradan şuraya kadar yapsan yeterli. Şuradan motordan çöplere kadar. Evet.
Ben en iyisi buradan şuradaki arabaya kadar yapayım.
Buradan şuradaki arabaya kadar.
Evet.
Yap bakalım.
Siyahın önündeki arabaya kadar yapayım.
Tamam. Evet, harika performansınız için sizi tebrik ederiz. Şöyle şu anahtarı da size vereyim.